Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Bakan Akar'dan Amerikalı generallerin Y P G'ye ziyaretine büyük tepki geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, biz biliyoruz ki burada Y P G eşittir P K K. Bunların herhangi bir şekilde masum bir örgüt gibi gösterilmesi gerçeklere tamamen aykırıdır. Bunun bir an önce anlaşılması tarafların lehine olacaktır ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Bakan Akar, Hatay Serinyol'daki Türk Silahlı Kuvvetleri Lojistik Destek Üssü'nde yapılacak Anadolu Ajansı editör masasına katıldı. Bütün birliklerimizin depremde seferber olduğunu söyledik ve süreç başladı. Havada, denizde, karada tüm ekiplerimizi saat dört otuzda seferber ettik. Hava şartları bizim işlerimizi zorlaştırdı. İncirlik'ten Hatay'a hava şartları nedeniyle gelemedik, karayollarını kullanmak zorunda kaldık. Bizim bu çerçevedeki faaliyetlerimiz özet olarak saat dört otuzda başladı. Tüm birliklerimiz vatandaşlarımızın yanına koştu. Saat dört kırk beşte ikinci bölük komutanımız masasındaydı. Kendisi de bir depremzede, evinden çıktı ve süratle masasına geldi. Saat altıda emir beklemeksizin arkadaşlarımızın arama kurtarma çalışmalarına müdahil oldu. Süratle valilerle, kaymakamlarla iletişime geçilmesini ve harekete geçilmesini emretmiştik. Mehmetçiğin geç çıkması doğru olmadığı gibi geri çağrılması asla ve asla söz konusu değildir. Valiliklerle ve AFAD'la koordineli bir şekilde ilk andan bugüne kadar çalıştılar. Saat sekizde Hatay'da yirmi altı vatandaşımızın enkazdan çıkarılmasını sağladılar. İkinci Zırhlı Tugayımız Maraş'ta, otuzuncu Mekanize Tugayımız İskenderun'da süratle emir beklemeksizin arama kurtarma çalışmalarına müdahil oldu. T S K ve bakanlığımızın görevleri var. Önümüzdeki dönemde de çalışmalar yapılacak. Bizim burada yaptığımız çalışmada bir anda her tarafı desteklemek için çalışmalarımızı süratle gerçekleştirmemiz gerekiyor dedi. Biz biliyoruz ki burada Y P G eşittir P K K. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Amerikalı, Avrupa Birliği emekli generaller dahi söylüyorlar. Amerika Senatosu'nda da bu böyle geçti. Dostlarımız ve müttefiklerimizden artık bu konuda direnmeyip gerçeği görmelerini istiyoruz. Bunu herkesin bilmesini istiyoruz. Bunu talep ediyoruz. Bunların teyit edilmesi, herhangi bir şekilde masum bir örgüt gibi gösterilmesi gerçeklere tamamen aykırıdır dedi.